Yazar Alper. Sallayan Alper, atan Alper, tutan Alper. Gülmedik doya doya. Biraz hüzünlü bir hikayeydi. Yine yağmurlu bir akşamda sonrasında gün doğdu. Kelebekler uçuşuyordu. Derken bizim köyün kızı Ancoletti de uça uça ovaya geldi. Ancoletti köyün en güzel ve en saf ve biraz da biraz da gerizekalıydı galiba. Lakin lakin her şeyin bir kör alıcısı olduğu gibi Antonio Antonio köyün delikanlısı Antonio ile birlikte sevişiyorlardı. Ama birbirlerini seviyorlardı bunlar. Birbirleriyle devamlı konuşurlar. Ama zamanı çok da koklaşırlardı. Ve Serdar hep ter koktuğu için sonunda sopayı yerdi.
Allah belanı vermesin Antonio. Hep ter kokuyorsun. İnsan bir sekiz çarpı dört fıs fıs alır.
Ama o alın teri.
Ama bu benim alnım teri. Helal para kazanıyorum.
İstemiyorum helal para kazanımını.
Sen benim helalimsin, ben de seni helal kokluyorum. Koklarken de vücudun hali tabii ki terliyor insan, değil mi?
Çok uzatmışlardı, yeniden koklaşmaya başladılar. Derken, derken kötü kalpli baba girdi. O kadar kötüydü ki kalbi iki hafta önce anjiyo, bir hafta önce de bypass ameliyatı geçirdi.
Sana salak diyorum geldi.
I know that.
Yatladı.
What is the here?
Ne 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 ne.
Yes, okay.
Ne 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 ne. Kes müziği.
Kes müziği. Baba, biz birbirimizi deli gibi koklaşa koklaşa sevişerekten seviyoruz.
Yes, I love you, you, you love me.
Yes, I love you, I love you.
Oh, fuck, fuck, fuck.
Konuşma lan. Kızın babası aslen Çorumluydu, annesi de İspanyol.
Leblebi istemiyorum artık senden.
Yerken iyi ama değil mi?
Hayır.
Köyün ağasıydı. Oysa o bir çoban.
Ben bir çobanım.
Alın teri dedikleri şey bu işte. Bir çobana sevdalandım Allah'ım.
Pis çoban! Pis! Fakir çoban! Fakir!
O kadar aşağılamıştı ki kendini bir böcek gibi hissetmişti.
İşte gör!
Böcekleri de severim ben.
Senin ben böcek.
Hayır, ezemezsin.
Sakın!
Ezemezsin. Kalbim var diye sana bir şey yapmıyorum ama.
Romanda böyle bir şey var mı?
Evet, evet öyle bir şey yoktu. Yok, yok. Kamera gibi duvara yapıştırdı.
Tabii yapıştır, duvara sıkıyor gibi duvara yapıştır.
Lütfen, lütfen.
Kız yapışacak, kız sen değil o zaman.
Amele!
Duvara yapış. Yapıştırdım duvara.
Geldi.
Bunu da yapıştırayım mı?
Hiç mutlu yüz gün görmemişlerdi.
Ne kadar
Yüzü görmemişlerdi.
Aman tanrım, çok karanlık burası. Ben ne zaman gün yüzü göreceğim?
Sanırım kör oldum.
Evet. Kız kör olmuştu tokadın etkisiyle.
Evet. Aynen öyle.
Mutlu gün göremeyenlere acaba gün doğacak mıydı?
Aşkım.
Derken kötü kalpli babanın kötü kalbi yine krize girdi.
Hey, baba ölüyor.
Çoluk çocuk, çoluk çocuk sevindi. Biliyordum ve gitti. Gitti. Evet. Bir sinek gibi öldü. Artık onlar mutluydu. Çünkü artık bir köyleri vardı. Kız çok zengindi.
O köy bizim köyümüz.
Ama bilmiyordu ki kız aşıklerin tekiydi. Sen kimsin lan dedi çoban.
Sen kimsin lan? Aşık değilim ben. Hayret bir şey.
Antonio kalbini yere atıp üstüne bir böcek bezmişti.
Aferin. Evet.
Bana bunu niye yaptın? Seni sevmiştim.
Alın terinden faydalandım. <laughs>
Alın terim. Boş ver.
Alın terini birden sildi ve Zehra'nın yüzüne attı. Alın terinde boğuldu. Zaman o kadar çok çabuk ilerledi ki nasıl geçtiğini anlamadılar. Roman da burada bitti.